İnşallah. Bütün Türkiye'de varız. Malatya'da varız. Sağ olun gençler, sağ olun. Biz Malatya ile gurur duyuyoruz ya. Malatya, bu topraklar ne güzel insanlar yetiştirdi. Burası bir ilim şehri. Malatya bir kültür şehri. Malatya aynı zamanda bir tarım şehri. Bir sanayi şehri. Biz Malatya ile gurur duyuyoruz. Malatya inşallah önümüzdeki dönemde hep beraber Türkiye'mize de deva olacağız. Çiftçimize de deva olacağız. Esnafımıza da, emeklimize de, işçimize de deva olacağız inşallah. Değerli arkadaşlar, değerli Malatyalılar, ülkemiz gerçekten zor bir dönem yaşıyor. Sıkıntılar büyük. Kriz arkasına kriz yaşıyoruz maalesef. Ama bunu biz ilk elden, ilk ağızdan, derdi yaşayanlardan dinliyoruz. Onun için de vatandaşımızla aramıza mesafe koymuyoruz. Ben bir rica etsem, şu şeritleri kaldırsak, şöyle bir buluşsak iyi olmaz mı? Şöyle bir buluşalım. Mesafe koymayalım aramıza. Sağ. Hep beraber, hep beraber. Bakayım. Hukukçu arkadaşlara vereceğim bunu. Hukukçu arkadaşlara. Furkan Bey neredesin? Heh. Al bakalım. Sonra. Fotoğraflar sonra. <laughs> Bitirelim sonra. Değerli arkadaşlar. Değerli Malatyalı hemşehrilerim. Evet, ülkemizde sıkıntı çok. Sorun çok. Hepsini biliyoruz. Malatya'da kayısıyla ilgili hala bir fiyat yok. Kayısı üreticisi fiyat bekliyor. 2 senedir gözler yollarda kaldı. Hala fiyat yok. Bakıyoruz.
Hep beraber deva olacağız, hep beraber. Bütün kadrolarımızla beraber Malatya'da deva olacağız, inşallah Türkiye'de deva olacağız. Malatya tarımıyla güçlü bir şehrimiz ama sulama projeleri bakıyoruz bir türlü tamamlanmıyor. Su olmadan tarım olmaz. Suyla tarımı buluşturmamız gerekiyor. Bakın biz söz verdik. Açıkladık. Dedik ki bütün Türkiye'de, Malatya'da ne kadar sulama projesi varsa bütün bu sulama projelerini tamamlayacağız dedik. Barajsa baraj, isale hattıysa isale hattı, göletse gölet, kapalı basınçlı sulama sistemi, yağmurlama damlama ne var ne yoksa iktidarımızın ilk 5 yılında inşallah bunların tamamını bitireceğiz dedik. Başka ne dedik? Gübre var ya gübre, çiftçimizin en önemli maliyeti değil mi? Gübrenin tam yarısını devlet olarak biz karşılayacağız dedik. Bunlar enflasyon nasıl düşer bilmiyorlar. Bilene de sormuyorlar. Fiyatı niye yükselttin diye esnafı suçluyorlar, marketçiyi suçluyorlar, pazarcı esnafını suçluyorlar. Halbuki siz maliyeti bir düşürün. Şu gübrenin yarısını devlet olarak bir ödeyin, fiyatlar nasıl düşüyor bir görün ya. Bilmiyorlar. Başka ne dedik? Yemin parasının tam yarısını devlet ödeyecek dedik. Hep beraber deva olacağız inşallah, hep beraber. Ne dedik? Hayvancılıkla uğraşan üreticilerimiz için yemin maliyetinin tam yarısını devlet ödeyecek dedik bakın. Elektriğin çiftçimize çok daha uygun fiyattan ayrı bir tarifeyle sağlanması gerekiyor. Sulamada, pompajda kullanılan elektriğin. Bunu yapacağız dedik. Çiftçimizin kullandığı mazotun ÖTV'sini aynen iade edeceğiz dedik. Yani maliyeti aşağıya düşüreceksiniz. Maliyeti. Bu ülkede enflasyon böyle düşer. Başka türlü marketlere savaş açarak enflasyonu düşürtemezsiniz. Olmaz. Maliyet artmış. Esnafımızın satın alma fiyatı artmış. Nasıl ucuza satsın? Maliyeti ineceksin. Köküne ineceksin. Toprağı suyla buluşturacaksın ki verim yükselsin. Gübrenin, yemin parasının yarısını devlet olarak karşılayacaksın ki maliyet düşsün. Elektriğin, mazotu çiftçimize ucuz fiyata sağlayacaksın ki maliyet düşsün. Maliyeti bir düşür, aşağı çek, bak nasıl fiyatlar düşüyor gör. O zaman çiftçimiz de daha çok para kazanacak. Pazarcı esnafı sağlam tutacaksınız.
Buradan Malatya'dan, kendi memleketinden kendisini rahmetle anıyoruz. Çok emeği geçti bu ülke. Çok emeği. Çok emeği geçti. Ve uyardı ülkeyi, uyardı. Bu dövize çevirebilir mevduat hesabı ile ilgili uyardı. Gençlere nasihat verdi. Hatta kendi ifadesi dedi ki bu dövize çevirebilir mevduat hesabı benden önce yapmışlar ama dedi. Bu dedi kendini uyanık zannedenlerin dalaveresidir dedi. Rahmetlinin ifadesi bu ya. Kendini uyanık zannedenlerin dalaveresi dedi. Dön dolaş 40 yıl sonra aynı şeyi getir Türkiye'de uygula ya. Bir de ekonominin çözümü diye utanmadan açıkla. Böyle bir şey olur mu? Bakın arkadaşlar, bakın arkadaşlar. Bu ülkede o 2002 seçimlerinde Sayın Erdoğan'a destek verenler, AK Parti'ye destek verenler ne için bu desteği verdi? 3Y ile mücadele etsin diye bu desteği vermedi mi? Neydi bu 3Y? Yasaklardı. Yolsuzluktu, yoksulluktu. Bu 3Y ile mücadele et diye bu desteği verdi. Ancak döndü dolaştı 20 sene sonra şu andaki iktidar ülkeyi tekrar aynı 3Y'ye mahkum etti ya. Ülkede yolsuzluk var mı? Var. Ülkede yoksulluk var mı? Var. Yasaklar var mı? Ne anladık? Ne anladık? Bu ülkenin güzel insanları, bu ülkenin tertemiz insanları 20 yıl sonra başladığı noktaya getirsin diye bu desteği verdi ya. Yazıktır, günahtır gerçekten. Hep beraber ülkeye deva olacağız arkadaşlar. Hep beraber inşallah. Hep beraber. Bakın. Adalet her şeyin başı. Adalet olmadan olmaz. Gençler önden yürüyecek. Biz arkadan hep beraber bu ülkeyi kurtaracağız inşallah. Hep beraber. Değerli arkadaşlarım. Göç. Şu anda bu ülkenin bir göç politikası yok arkadaşlar. Göç politikası yok. Sınırlar olmuş yol geçen hanı. Kevgire dönmüş. Elini kolunu sallayan giriyor. Suriye'de savaş vardı, anladık. Peki on binlerce Afgan İran sınırını geçti, elini kolunu sallaya sallaya yürüdü, girdi mi bu ülkeye? Girdi. Ben şimdi buradan Sayın Erdoğan'a soruyorum. Bu Afganlar niye sınırdan elini kolunu sallaya sallaya girdi Türkiye'ye? Acaba sen ülkenin sınırlarını iyi koruyamadın mı? Yoksa Amerikalarla bir anlaşma yapıp Taliban rejiminden kaçan Afganlar için burada bir yaşama alanı mı oluşturdun? Ben merak ediyorum, soruyorum. Hangisi? Ya Ya sınırları kontrol edemiyorsun, sınırlar kevgire döndü. Ya da Amerika ile anlaştın, anlaşma sonucunda getirdin bu insanları buraya. Hangisi diye buradan Malatya'dan bu meydandan soruyorum ya. Bunun bir cevabı olmalı değil mi? Böyle bir şey olmaz. 200 bin vatandaşlık verdiler. 200 bin vatandaşlık. Bu vatandaşlığı hep beraber kurtaracağız. Hep beraber inşallah. 200 bin vatandaşlık verdiler değil mi? 200 bin vatandaşlık. Oy alacak diye verdiler diyor. Şimdi ben soruyorum. Sığınma altındaki Suriyelilerin Türkiye'de vatandaşlığa başvurma hakkı yok. Kanunda madde var ya, başvuramaz diyor. Vatandaşlığa başvuramayan insanları tek imzayla, Cumhurbaşkanı imzası ha, tek imzayla niye vatandaş yaptın diye soruyorum. Sebebi ne? Bakın bir tane kelimeyle duydunuz mu? Niye? Bunun kriteri ne? Yani kimi vatandaş yapıyorsun, kimi yapmıyorsun? Bunun kuralı nedir? Kriteri var? Yok. İstisnai vatandaşlık. Eskiden Bakanlar Kurulu'nun yetkisi vardı. Şimdi o yetki olduğu gibi Cumhurbaşkanı'na geçti. Tek imza, tek. İmzayı atıyor, 1000 kişilik liste sizi vatandaş yaptım diyor. Gönlümden koptu diyor. Bu sefer ne oluyor? Geriye kalan 3 milyon 800 bin Suriyeli diyor ki ya dur bir dakika ben biraz daha Türkiye'de durayım diyor. Belki sıra bana da gelir diyor. Kriteri de bilmiyor ki. Belki tombaladan ben de çıkacağım diyor. Geri dönüş perspektifini yok ediyorsunuz siz bu insanların. Ben bekleyeyim burada durayım diyor. Dönmeyeyim diyor. Şimdi bakın göç bir gerçek arkadaşlar. Bu konuda bilmiyor, bildiğini sanıyor, bir bilene sormuyor. Gençler söylüyor. Bakın arkadaşlar, bir kişinin her şeyi bilmesi mümkün değil. Bir kişi her şeyi bilemez. Ama ülkeyi yönetiyorsanız bilenlerle çalışmak zorundasınız. Sağlam kadrolarla çalışmak zorundasınız. Bir lider ancak sağlam kadroların üzerinde yükselir. Yok her şeyi ben yaptım, ben yapıyorum demeye başlarsan o ülkede kaybeder, sen de kaybedersin. Olmaz. Olmaz. Ben her şeyi bilirim, ben ekonomistim, benim alanım ekonomi deyip de bilenlerle çalışmazsan ülkenin ekonomisini batırırsın. Ama arkadaşlar bakın, burada koskoca bir gerçek var koskoca. Yoruldu ya. Gerçekten yoruldu.
AK Parti kurulurken biz 3 dönem kuralı koymuştuk. 3 dönem niye? Çünkü bu yorucu bir iştir demiştik. 3 dönemden sonra insanlar yorulur demiştik. Orada bir tatlı bir yeni kadroya ihtiyaç olur demiştik. AK Parti'nin kuruluş akitleşmesinde 3 dönem kuralı vardır arkadaşlar, 3 dönem. Ve 3 dönem ne zaman doldu? 2015'te doldu. Ne diyordu 2015'te? Metal yorgunluğu diyordu değil mi? Hatırlayın, metal yorgunluğu. Teşkilatla ilgili. Arkadaşlar, şu andaki iktidarı inşallah müsait bir yerde indireceğiz, müsait bir yerde. Yoruldu çünkü. Yoruldular. Yoruldular. Şimdi kendi ne diyordu? 2014'te, 2015'te metal yorgunluğu var diyordu. Bizim teşkilatı yenilememiz lazım diyordu değil mi? Metal yorgunluğu diyordu. Ya binlerce, on binlerce teşkilat mensubunda metal yorgunluğu oluyor da bir kişide hiç olmuyor mu ya? Bu insanın yaratılışında var. Bu yorgunluk diye bir şey var. Dolayısıyla biz diyoruz ki artık yoruldu ama ülke de çok yoruldu ya. Yani gerçekten yeter diyoruz. Bu ülke de çok yoruldu. Bu ülke bunu hak etmiyor ki. Bu ülke bu yoksulluğu hak etmiyor. Rahmetli Özal'ın orta direği vardı değil mi? Orta direk, hatırlayalım. Orta direk ne demekti? Ülkeyi ayakta duran, o çadırı ayakta tutan orta direk. Yani orta gelirli sınıf, orta sınıf. Bunlar o orta direği yıktı. Rahmetli Özal'ın orta direğini, orta sınıfı bunlar yok etti. Türkiye'de şimdi yoksul daha yoksul ama az sayıda zengin daha zengin oldu. Biraz önce sayıyı verdim, rakamları verdim. Siz bütün vatandaştan topladığınız verginin 650 milyarını tutup da tam 1 milyon konut edecek parayı tutup da zaten parası olana verirseniz bu adalet değildir. O zaman orta sınıf, orta direk kalmaz bu ülkede. Böyle bir şey olmaz, yazıktır. İnanın içimiz parçalanıyor ya. Çok üzülüyoruz şu anda ülkenin durumuna. Bizim esnafımız sattığı malı yerine koyamıyor bugün. Bizim çiftçimiz geçinemiyor, zarar ediyor. Ne kadar çok üretirse o kadar çok zarar ediyor. Yazık. Gerçekten çıldırtıyorlar değil mi arkadaşlar? Gerçekten çıldırtıyorlar. Bakın arkadaşlar, bir örnek daha vereceğim, bir örnek. Çok basit. Çok basit. Bakın şu telefon. Gençler, şu telefon. Bu telefon artık en önemli ihtiyaç değil mi? Çünkü haberleşme bir insan hakkı mı? İnsan hakkı. Bilgiye ulaşma, doğru bilgiye ulaşma insan hakkı mı? İnsan hakkı. Çünkü bilgiye ulaşıyorsun buradan. Haberleşiyorsun değil mi?
Kendini ifade ediyorsun, sosyal medya üzerinden yazıyorsun, çiziyorsun görüşlerini. İfade özgürlüğü burada mı burada? Demek ki artık akıllı telefon bir temel ihtiyaç. Gençlere ne diyorlar? Şikayet etme, çıkart bakayım telefonu diyor. Bak diyor telefonun var diyor, ne istiyorsun diyor. Öyle diyorlar değil mi? Öyle diyen de cevabını alıyor. Size gene bir rakam vereceğim. Şu telefon, iyisinden bir akıllı telefon. Amerika'da asgari ücretle geçinen birisi ne kadar süre çalışarak bu telefonu kazanabiliyor biliyor musunuz? Bir hafta değil mi? Heh. Amerika'da çalışan birisi bir hafta çalıştığında bir haftalık maaşıyla en iyisinden bir telefon alabiliyor. Türkiye'de ne kadar bu süre? 6 ay. Bu seçimi hep beraber esnafımıza deva olacağız inşallah. Bu seçimi pazardan torbası boş, boynu bükük dönen emekliler kazanacak. Bu seçimi çocuğunun beslenme çantasına bir elmayı, bir portakalı koymakta zorlanan analar babalar kazanacak bu seçimi. Bu seçimi iftiraya uğrayan, hukukun, adaletin ezdiği KHK'lılar kazanacak bu seçimi. Bu seçimi atanamayan öğretmenler kazanacak. Bu seçimi şu andaki iktidarın artık görmediği, göremediği, görmezden geldiği milyonlar kazanacak inşallah. İnşallah bu seçimi hep beraber kazanacağız. Hep beraber. Bazen soruyorlar. Hep beraber Malatya içinde deva olacağız, Türkiye içinde deva olacağız inşallah. İnşallah bunu hep beraber başaracağız. Bu seçimi SMA'lı bebeklerin anneleri babaları da kazanacak, merak etmeyin. Bu seçimi hastanede kuyruk bekleyen, en temel ihtiyacı olan ilaçlara yüksek miktarda fiyat farkı ödemek zorunda kalan vatandaşlarımız kazanacak bu seçimi inşallah. Bazen soruyorlar, ya Deva Partisi'ni bir anlat bize diyorlar. Deva Partisi nasıl bir parti diye soruyorlar bana. Ben de diyorum ki eğer Deva Partisi'ni arıyorsanız size bir konum atayım. Deva Partisi nerede? Biz Deva kadroları olarak işte o beslenme çantasını dolduramayan anaların babaların yanındayız. Bizi arayanlar orada bulabilir mesela. Bizi arayanlar Hep beraber arkadaşlar, hep beraber. Bu seçimi kimler kazanacak biliyor musunuz? KPSS'den 80 alıp 90 alıp mülakatta elenenler de kazanacak bu seçimi. Çünkü biz mülakatı kaldıracağız. O kadar basit. Mülakat yok artık. KPSS'de sınavda alınan not neyse ona göre işe girilecek. Bu kadar kolay. Torpil de bitiyor bak. Malatya biliyor bu işi. Malatya biliyor. Adam kayırma, torpil, her şey bitecek. Hepsi çözülecek, hepsi. Çünkü artık çürüdü yapı, çürüdü. Tertemiz bir yapı kurmak gerekiyor bu ülkede. İşte bu seçimi bir lastiğe 10 bin lira, 15 bin lira vermek zorunda kalan, deposunu dolduramayan şoför esnafımız da kazanacak. Onlar da kazanacak bu seçimi. Onun zamanı gelince inşallah. Zamanı gelince söyleyeceğiz ve ona göre inşallah. İnşallah. Şu anda arkadaşlar bakın. Şu anda verdiğimiz mücadele ne biliyor musunuz? Şu andaki verdiğimiz mücadele Türkiye'de tekrar bir demokrasi mücadelesi veriyoruz biz. İnsan haklarının ve özgürlüklerinin doyasıya yaşandığı bir ülkeyi biz şu anda hedefliyoruz. Eşit vatandaşlığın olduğu, her bir vatandaşın kendi haklarını doyasıya yaşadığı bir ülke hedefliyoruz. Bu ülkede adaleti de hep beraber sağlayacağız inşallah. Hep beraber. Adalet olmadan olmaz. Bir devletin varlık sebebidir ya. Adalet olmadan olmaz. Bakın, şu anda yargı tamamen iktidarın emrinde, talimatıyla hareket ediyor. Bağımsız ve tarafsız yargı olmadan adalet olmaz. Hukuk devleti olmaz. Hukukun üstünlüğü asla sağlanamaz. İşte biz bunun için aynı zamanda çalışıyoruz. Biz aynı zamanda bu ülkede, evet, gençler söylüyor, cesur olacağız, korkmayacağız. Ne diyoruz? Kazanan Türkiye olsun, oylar deva olsun diyoruz, değil mi? Yani sizin vereceğiniz oylar ülkenin sorunlarını çözsün diyoruz inşallah ilk seçimde. Demokrasi böyle. Değerli arkadaşlar, bir başka sorunumuz daha var bu ülkede bakın. Bu ülkede bir Kürt sorunu var, evet.
Bu ülkede pek çok kesimin farklı sorunları var. Ama bu sorunları aşmakta da ne yapacağız? Eşit vatandaşlık diyoruz. Bir insanın anasından doğduğu için sahip olduğu her türlü hakkı devlet aynen tanımalı diyoruz, tanımalı. Temel haklar pazarlık konusu yapılmaz. Temel hakları siz oylatamazsınız bile. Gidip de bir grup insana bir başka grubun hakkını verelim mi vermeyelim diye oylatamazsınız. Temel haklar aynen tanınır ve yaşanır. Devlet de bunun garantörü olur, kefili olur. Bu kadar. Çözüm burada. Ve onu da inşallah biz gerçekleştireceğiz. Adalet olmadan, hukuk olmadan olmaz. Adalet olmadan, hukuk olmadan, demokrasi olmadan asla ekonomiyi düzeltemezsiniz. Çünkü ekonomi bir temele oturur. O temelde adalet vardır, hukuk vardır, özgürlükler vardır, demokrasi vardır. Siz her gün adaleti çiğneyerek, her gün hukuku yerle bir ederek, insanların özgürlüklerini sınırlandırarak bir ülkedeki ekonomiyi düzeltemezsiniz. Ağzınızla kuş tutsanız yapamazsınız. Onun için olmuyor, onun için yapamıyorlar. Çok açık arkadaşlar, çok açık. Bunların inşallah hepsini gerçekleştireceğiz. Her alanda hazırız, her alanda. Eylem planları hazırlıyoruz. Her alanda, eğitimden tutun sağlığa kadar, hukuktan, adaletten tutun ekonomiye kadar. Var mı arkadaşlar eylem planlarımızdan? Hemen hadi bir getirin. Her alanda hazırlanıyoruz bakın. Ve şu anda Türkiye'nin yakın tarihinde yapılmayan bir işi gerçekleştiriyoruz. Her alanda seçimlerden sonra kurulacak hükümetin takvime bağlanmış bir şekilde neler yapacağını bugünden biz hazırlıyoruz. Alıyoruz. Diyoruz ki 90 günde şunu yapacağız. 180 günde şunu yapacağız. Bir yıl içerisinde şunu tamamlayacağız. Sulama da değil mi? Bakın 5 yılda sulamayı tamamlayacağız diyoruz. Var bu eylem planında. Hepsi var. Ve arkadaşlar tek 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 ekonomi çözümlerin hepsi masada. 116 madde var. 116 madde. Bilmeyen öğrensin. Ha yanlışımız varsa da gelsinler söylesinler, desinler ki şurada yanlış yapmışsınız. Başımızın üstünde yeri var. Seçime kadar düzeltiriz. Eksimiz varsa tamamlarız. Ama biz ortaya bir program koyuyoruz ya, program. Siz ne koyuyorsunuz arkadaş diye soruyorum ben bugünkü hükümete. Yeni anayasa deyip duruyorlardı değil mi? Şu anayasa şeyini versene. Yeni anayasa deyip durmuyorlar mıydı? Sayın Erdoğan, Sayın Bahçeli diyorlardı ki yeni anayasa. 2 yıldır. Ne koydular ortaya? Biz ne yaptık? 6 parti bir araya geldik. 84 maddelik anayasa değişiklik teklifimizi hazırladık. Masaya koyduk ya.
Çünkü biz iş üretiyoruz, iş. Bunların işi gücü laf üretmek. Biz iş üretiyoruz. Ha bugünkü hükümetin yaptığı, ürettiği bir miktar bir şeyler de var, doğru. Ama biz ne diyoruz? Şu andaki hükümetin eğer iyi yaptığı şeyler varsa sayısı az, biz onları devam ettireceğiz diyoruz. Yarım yaptıkları şeyler varsa onları tamamlarız diyoruz. Yanlışlarını da çöpe atarız, onların doğrularını yaparız diyoruz. Bizim hazırlığımız bu. Siyah siyah, beyaza beyaz. Değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar, değerli gençler. Ben şimdi artık sözlerimin sonuna geliyorum. Sizleri de böyle ayakta daha fazla tutmak istemiyorum. Ama ben bir sürü sözler verdim. Üstelik yazılı sözler, takvime bağlanmış sözler ama ben şimdi Malatya'dan da bir söz almak istiyorum. Bu sözü almadan da gitmek istemiyorum. Malatya hazır mısın? Malatya hazır mısın? Adalet için, hukuk için hazır mısın Malatya? Özgürlük için, zenginlik için hazır mısın Malatya? Seçim günü geldiğinde hep beraber sandığa gidecek miyiz Malatya? Kullandığımız oylarla o sandıkları patlatacak mıyız Malatya? Seçim günü geldiğinde şu Deva Partisi'nin damlasının altındaki boşluğa hep beraber evet mührünü basacak mıyız Malatya? O mührü öyle kuvvetli basacağız ki Beştepe'deki duvarlar şöyle bir titreyecek. Malatya'daki ses Beştepe'den duyulacak inşallah. Gençler, bizim kültürümüzde vurmak yok. Biz ne diyoruz? Biz mührü oylara vuralım diyoruz, o kadar. Heh, o zaman sorun yok. Tamam. Mührü oy pusulasına vuracağız, o kadar. O yeter. Zaten mührü oy pusulasına vurunca iktidar değişiyor, iş çözülüyor inşallah. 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 Hep beraber.
Dert çok. Dert çok. Ama bunlar artık dedim ya, vatandaşı dinlemiyorlar, dinlemiyorlar. Çünkü burada Sayın Erdoğan konuşuyor olsa herhalde 100 metreden falan fazla yaklaşamaydınız yani. Şimdi biz bak duyuyorum, dinliyorum. Ama duyup dinleme imkanı yok artık. Sorun orada. Etrafını sarmışlar. Başkalarını göremiyor. Sorunun tam da özünde bu var.
Başkanım gençler gümbür gümbür geliyor.
Bakın, emeklilerimiz çok haklı. Sabit ücretle geçinmeye çalışan herkes çok haklı. Niye? Enflasyon patladı gitti. Enflasyon herkesin cebinden bir kepçeyle aldı. Biraz önce gösterdim değil mi? Herkesin cebindeki o 200 liradan nasıl aldılar gösterdim demin, anlattım. 134 dolar inmiş 11 dolara. Herkesin cebinden kepçeyle aldılar. Şimdi ne diyorlar? Yılbaşında asgari ücrete zam vereceğiz. Yılbaşında emekli maaşını artıracağız. Ama rakamlara bakın ne olacak? Kepçeyle önceden aldıklarını şimdi kaşıkla verecekler. Çünkü enflasyonun kazananı zaten parası olanlardır. Bunu unutmayın bakın. Enflasyonun olduğu bir ülkede kazanan zaten parası olandır. Enflasyonun olduğu ülkede kaybeden sabit gelirle geçinmeye çalışan işçidir, memurdur, emeklidir. 34 yıl bu ülke bunu yaşamıştır. Ta ki enflasyonu 2004'te biz tek haneye indirene kadar. Enflasyon değerli arkadaşlar, hırsızlığın modern bir yöntemidir. Ve çaktırmadan, çaktırmadan neye uğradığınızı şaşırıyorsunuz. Bir son bir soru alalım, ondan sonra bitireceğiz, tutmayacağız. Evet. Adaletsizlik çok. Çok, çok. Adalet.